Çok fazlasıyla cevap hakkımız doğdu. Biliyorum 10 dakika süremiz var. 10 dakikada dünyalar anlatılır. Ama Rize'de, Trabzon'da, Artvin'de, Giresun'da sabah akşam yağmur, çamur, güneşte çay toplayan insanların iki gün, üç gün içerisinde mutlaka şu konuyu da söylemek lazım. Mutlaka şu konuyu da dile getirmek lazım diye iki üç gündür bana ulaşan mesajların hepsini anlatmak istesem, inanın üç saat konuşmak gerekiyor. <laughs> Sayın Genel Başkan öncelikle bir Rizeli olarak ve mutlaka ve mutlaka fındıklılığı olarak <laughs> anlayan anladı. <laughs> öncelikle Rize'de size yapılan saygısızlığı asla ve asla kabul etmiyoruz ve kınıyoruz. Evet. Ve mutlaka ve mutlaka buna aldırış etmeden özellikle Fındıklı'ya ama Rize'ye mutlaka bekliyoruz. Tamam, Eyvallah. Bir söz daha istiyoruz Sayın Genel Başkanı ve sizleri burada bulmuşken, Millet İttifakı iktidar olursa kaykurun amasız ve fakatsız asla ve asla özelleşmeyeceğine dair söz istiyoruz. Sanırım bu alkışlar sözü aldığımızın garantisidir. Biz Rize'den, İkizdere'den, Güney Sudan, Fındıklı'dan, Çayeli'den, Ardeşen'den arkadaşlarla beraber geldik. Rize'den Ankara'ya bu sabah geldik. Biraz yorgun, biraz uykusuzuz. Yol boyunca çok şey konuştuk, çok şey paylaştık. Ben öncelikle hep beraber yol arkadaşlığı yaptığımız insanlarımızı bir kere daha alkışlamanızı rica ediyorum. <laughs> ve hemen şunu üzülerek ifade etmek istiyorum ki bu salonda A Haber'in muhabiri var mı acaba? Varsa vardır, yoksa yoktur. <laughs> sayın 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 A Haber muhabiri ve etkili ve yetkili insanları ben Avni Ertaş Rize ili Fındıklı ilçesi Meyvalı köyü Aşağı Meyvalı çay alim yerinde 75 numaralı çay üreticisiyim. Hiç araştırma yapmanıza gerek yok. Bizi terörist ilan etmenize hiç gerek yok. Ben buyum. Sayın İyi Partili dostlar, sayın genel başkan ve biliyorum ki ekranları başında bizi izleyen dostlar. Çok enteresan, çok anlaşılmaz bir sürecin içinden geçiyoruz. Gerek ülke olarak, gerek bölge olarak gerekse tarımsal alanda az önce genel başkanımız ifade etti. Üreticiden korkan, kaçan Tarım Bakanı olur mu? Sayın Genel Başkanım, İkizdere'de halktan kaçan bakan oluyorsa Tarım Bakanı da olur. Alıştık artık. Şaşırmıyoruz bunlardan. Ama bir şey söylüyoruz. Allah aşkına bir şey istiyoruz. Doğu Karadeniz bölgesine Tarım Bakanı geliyor, açıklama yapıyor. Doğu Karadeniz bölgesi tarım havzası olacak diyor. Daha sonra Enerji Bakanı geliyor. Doğu Karadenizi gördüğüm zaman enerji havzaları görüyorum diyor. Daha sonra Turizm Bakanı geliyor. Doğu Karadeniz bölgesi turizm havzaları olacak diyor. Allah aşkına karar verin. Karadeniz ne olacak? bilen biliyor. Elbette ki hep beraber iyi olacak. Bilen biliyor elbette ki gözü olan, kulağı olan, yeteneğini kaybetmemiş olanlar biliyorlar. Ama biz inadına inadına gözü olup görmeyenlere, kulağı olup duymayanlara duyurana kadar isyan etmeye devam edeceğiz. Fındıklı'da. 24 tane HES projesi için bugüne kadar çivi çaktırmayan, kazma vurdurmayan, anlı açık, başıdık, fındıklı halkını buradan selamlıyorum. <laughs> özellikle ve özellikle kendim iki kere gittim destek olmaya çalıştım. İkizdere'de canı pahasına direnen kadın ablalar, ablalarımız, bacılarımız yürekten destekliyorum. Ülkenin dört bir tarafında yaşam alanları için mücadele eden mücadele kardeşlerimiz buradan bir kere daha selamlıyorum. Beraberiz, beraberiz. Yolumuz açık olsun. Yolumuz beraberdir. Ve buradan ve buradan duymayacaklarını bile bile bir kere daha bu ülkenin etkili ve yetkili insanlarına sesleniyorum. Biliyorsunuz duymuşsunuzdur. Karadeniz'de çok ciddi bir tehlike vardı ve biz bu tehlikeye vampir kelebek diyorduk. Biliyorsunuz. Şimdi bu vampir kelebek yavaş yavaş yok olmaya başladı. Ama ne olur? Vampir kelebek gibi şirketleri üstümüze salmayın. Yaşam alanlarını bize bırakın. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Bizler yöre insanı olarak vergi affı istemiyoruz. Siz altı ayda bir birilerine vergi affı çıkartıyorsunuz. Biz istemiyoruz. Biz ihale istemiyoruz. Biz çay üretiyoruz, biz kivi üretiyoruz, biz fındık üretiyoruz. Elimizde, avucumuzda olanları almayın, yeter diyoruz. Günlerce, haftalarca toplantı yapıldı. Çay kur, çay üretimi organına geçecekti. Ne oldu? Hangi şirketin organik gübre üreteceğine karar mı veremediler? Ne bekliyorlar? Karadeniz ölüyor. Karadeniz adım adım ölüyor. Her evde kanserli bir hasta var. Her evden kanserli bir ölüm haberleri duyuyoruz. En başta benim ailem. Korkunç bir kanser, korkunç bir ak akciğer rahatsızlığımız var. Peki her köyde 350 ton, her köyde 400 ton kimyasal gübre kullanmaktan ne zaman vazgeçeceğiz? Ne zaman doğamızı, geleceğimizi korumaya sahip çıkmaya karar vereceğiz? Kim karar verecek buna? Kimi bekliyoruz? Neyi bekliyoruz? Hangisini söyleyeceğim? Yani şimdi Ali Bayramoğlu diye bir milletvekili vardı. Duyanınız göreniz var mı? Hani bakan kayıp. Anladık tamam. Bir tane bakan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde kayıp. Tarım Bakanı kaçıyor. İkizdere'de kadınlarımızdan başka bir bakan kaçıyor. Ali Bayramoğlu nerede? Ya çay borsası kurmuştu bu adam. Çay kanunu hazırlıyordu. Nerede? O gün bugündür daha hiç gözükmedi bu adam. Evet, bir 15 yıldır yok ortada. <laughs> Onlar beni aşacak meseleler. Bakın çay konusunda çok konuşuluyor. Zamanınızı çalıyorum biliyorum. Çok konuşulan bir şey var. Bunu iki kelimeyle izah etmek istiyorum hem sizlere hem ekranlarda bizi izleyenlere. En çok vurgu yapılan konulardan bir tanesi çayda kota ve kontenjan uygulaması. Nedir çayda kota uygulamak ve kontenjan uygulamak? Ben bir çay üreticisi olarak 12 dönüm çayım var. Çaykur'da ruhsatlı 12 dönüm çayım var. Dönüm başına 600 kilo çay verebiliyorum bu sürgün. Öbür sürgünde bunu düşürecekler. Bütün bilimsel hesaplara göre, ha bunu ben yapmıyorum ben bilim insanı değilim ama ben okur yazar bir insanım ve biraz da meraklı bir insanım biliyorum. Ki bu çay kurun işlemlerinde de var. Bazen arazinin durumuna göre bazı bahçeler ortalama 800 civarında kiloda çay verir. Bazı kaliteli bahçeler bir ton çay verir ama bazen bir tonun üstüne de çay verir. Bir sürgün döneminde. Peki çay kur bana 600 kilo kota koyuyor. Ben bir dönüm çaylıkta 600 kilodan fazla çay ürettiğimde bunu kime vermem lazım? Özel sektöre vermem lazım. E hani çay kur özelleşmemişti? Başka yol yok. Oradan geçmek zorundasın. Kontenjan. Yine çaykur'un bize ruhsatlandırmış olduğu çay miktarı üzerinden bazen dönüm adına söylüyoruz, söylüyorlar. Dönüm adına 15 kilo bazen bu 20 olabiliyor, bazen 25 olabiliyor. İnanın İstanbul borsasından daha beter bir durum var. İstanbul borsası bazen sabit kalabiliyor ama bizim kota kondenjan hikayemiz günlük saatlik değişiyor. Peki Çaykur bunu e, aşağı yukarı oynattığı zaman ne oluyor? Özel sektör de gözünü dikmiş Çaykur'u takip ediyor ve anında telefonlarımıza mesaj geliyor. Bir şirketten günde iki kere mesaj geldiği oluyor. Fiyatı 3100 lira yaptık. Vazgeçtik fiyatı 3.150'ye çıkarttık. Bakın şu anda Doğu Karadeniz bölgesinin doğusunda üretilen toplanan yaş çayın net yüzde ellisini özel sektör alıyor. Çünkü Çaykur'un zaten son 15-20 yılda yaptığı yatırımlar ruhsatlanmış alanın çayını alıp işlemeye müsait değil. Biliyorsunuz kamu teşebbüsleri öldürülmeye yönelik bir politika izleniyor. Yani yatırım yapılmıyor. 15 kilo üzerinden şu anda çay alımı yapılıyor. Hiçbir bölgedeki fabrika 15 kilo üzerinden aldığı çayı bile işleme kapasitesine sahip değil. Bunların bir kısmını alim evlerinde oyalıyorlar. Bir kısmını nakliye pozisyonunda kamyon üstünde oyalıyorlar. Ve böylece 15 kiloyu bile zar zor işlemeye çalışıyorlar. Ama bugün asla ve asla kod günlük kontenjanı yükseltecek bir kapasiteye sahip değiller. E o zaman ne oluyor? Kim yapacak bunu? Biz yapacak değiliz. Siz yapacak değilsiniz. Yönetim elki bunu yapacak. Hani işte Rize'nin çocuklarıyız, torunlarıyız diyenler yapacak. Yapmıyor. Yapmadığı zaman çay üreticisinin yolu doğrudan özel sektörün kapısı oluyor. E, çay kur, üretilen çayın yüzde ellisini bugün özel sektör alsın diye kapasiteyi zorlamayan çaykur e, Demek ki çay sektörünün yüzde ellisini zaten özelleştirmiş zaten. Yani bunu çıkıp da biz çaykuru kuru özelleştik demelerine gerek yok. Fiili olarak durum böyle. E şimdi buna itiraz ettiğin zaman, buna ses yükselttiğin zaman, biliyorsunuz farklı farklı e, isimlendirmeler, farklı farklı e, etiketlenmeler yapıyorlar. Hiç sorun değil, hiç sorun değil. Sayın Genel Başkanım ve değerli e, dinleyenler, benim büyük dedem. 7 yıl Yemen'de askerlik yapmıştır. Fındıklı'dan Yemen'e yaya gitmiştir. Yemen'de askerliği bittiğinde yanına verilen bir kavanoz balla beraber yolluk yapılarak Fındıklı'ya yaya gelmiştir. Ben bu dedemi bilirim, ben bu dedemi tanırım. Gerisini tanımam. Kim ne demiş benim hiç umurumda değil. Bize lafı olan gitsin dedemle hesaplaştı. Çay konusunda gerçekten yaşanan çok sıkıntı var. Unuttuğum ya da atladığım konular mutlaka vardır. Ancak Doğu Karadeniz'in doğusunda sadece sorun çay değildir. Kivi üretiminde ciddi sorun var. Daha düne kadar Fındıklı'da 3000 ton kivi üretimi vardı. Ki ben de bir kivi üreticisiyim aynı zamanda. Yani 6-7 ton civarında kivi üretiyorum. Ee, bugüne kadar 3000 ton civarında olan Fındıklı'daki kivi üretimi bugün yarı yarıya düşmüş durumda. Çünkü üretici 4 liraya sattığı kivi Ankara'da 24 liraya satılıyor. Bu hadsizliktir. Bu haksızlıktır. Buna dur demek için 10 yıldır, 15 yıldır hal yasasını çıkarmayanların ayıbıdır bu. Fındık konusunda Sayın Genel Başkanım bir cümle sadece ve bunu doğrudan size havale ediyorum. Dünyada en büyük fındık üreticisi Bizim memlekette, bizim Karadeniz'de, Karadeniz'de olanlar bilir, tek tabanca denir. Fındık konusunda tek tabanca olan bu ülkemiz, fındıktan en az gelir elde eden ülke. Sadece bunu söylüyorum. E, turizm konusu, Doğu Karadeniz bölgesinde yıldızı parlayan, yeni yeni gündeme alınan konu, turizm konusu, ancak bütün alanlarda züccaciye dükkanına girmiş fil gibi bütün meseleleri darmadağın yap, yapan anlaş, anlayışla turizm konusunda atılan bütün adımlar vadilerimizi yok ediyor. Dere kenarlarında kurulan kontrolsüz ve ruhsatsız turizm yatırımları e, denetlenmiyor. Ve en önemlisi en önemlisi Doğu Karadeniz'in altın değerindeki yaylaları peşkeş çekiliyor. Yeşil yol denilerek, turizm projesi denilerek herhangi bir proje altında bütün yaylalarımız talan ediliyor, peşkeş çekiliyor. Doğu Karadeniz bölgesi az önce Genel Başkanım da çok net ifade etti. Sadece çay konusunda değil genel anlamda yaşam alanlarının tümüne müdahale anlamında bir isyan durumundadır. İsyan sitem anlamındadır. Nefes almak için nefer olmuş durumdayız. Nefes almak için nefer olmuş durumdayız. Eğer çay piyasasını yönetemiyorsanız, fındık piyasasını yönetemiyorsanız, Tarımı yönetemiyorsanız bırakın üretenler yönetsin. Evet, son cümle, son cümle. Bu benim şahsi düşüncem. Kabul edilir ya da edilmez. Bir ülkenin bir ülkenin tarım eğitim ve diş politikası mutlaka ve mutlaka devlet politikası olarak ele alınması lazım. Siyaset üstü ele alınması lazım. Bir siyasi iktidarın günü birlik heveslerine, günü birlik meselelerine asla ve asla mal edilecek, talan edilecek konular değildir. Tarım, eğitim, Diş politika olmazsa olmaz. Teşekkür <laughs> ediyorum. Saygılar duyuyorum.